Hepiniz çok başarılı. Tebrik ediyorum. Biz size Türkiye derecesi yaptırabilirsiniz. Devam. Spor şehri Gaziantep, eğitim şehri Gaziantep, Sayın Valimizin koordinasyonunda Gaziantep için özel projeler başlattık. Bu tesis işiydi. Sağ olsun Gençlik Spor Bakanımızla birlikte tesislerimizi tamamladık. Yüzme bilmeyen kalmasın dedi. Havuzlar yaptık. Şu anda ulaşılabilirlik, spora ulaşılabilirlik tesislerinde Gaziantep altın çağını yaşıyor. Biz 600 bin öğrencisi olan, 18 yaş altı çocuğu olan çok özel bir şehiriz. Bu çocuklarımızı fikren, bedenen, ruhen geleceğe hazırlamamız gerekiyor. O yüzden ben okuyorum, Gaziantep okuyor da bol kitap okutuyoruz. Spor kenti Gaziantep'te sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye bol spor yaptırıyoruz. Sporu nasıl yaptırıyoruz? Taramalar yapıyoruz. Bu çocukların hangi spora yeteneği var? Çünkü yetenekli olduğun, sevdiğin spor dalında başarılı oluyorsunuz. O doğru yöntemden dolayı 3 yıl oldu bizim Gençlik Spor Daire Başkanlığımızı kuralı. Yaklaşık 1200 madalya aldık. Bu olağanüstü bir başarı. Yaz okullarında şu an 100 bin çocuğumuz büyükşehirin bu tesislerinden istifade ediyor ama kışın da devam ettirmeliyiz. Bu yüzden annelerin bilinciyle bunu devam ettirdiğimizde tam istediğimiz Gaziantep'i inşa etmiş olacağız. Çok özel çocuklar var. Mesela otistik çocuklar var.
Otistik çocuklar özel çocuklar. Otizm merkezinde, bizim Engelsiz Yaşam Merkezi'nde sırf bu konuyla alakalı özel bir birim açtık. Spor çok önemli. Şimdi anne diyor ki başkanı buraya geldikten sonra ev rahatladı diyor. Bütün enerjisini sporda alıyor ve çok başarılı. Dolayısıyla çocuklarımızı doğru odaklamamız ve bu özel çocuklara da özel bir eğitim programıyla onu toplumda başarılı çocuklar olarak hayatlarını devam ettirmemiz gerekiyor. İçeride bunun örnekleri var. O da beni çok mutlu etti. Derste çok başarısız olan, sürekli okuldan kaçan çocukların buraya geldikten sonra nasıl disipline olduğunu ve nasıl ders başarının arttığını gösteriyor. Spor deyip geçmeyeceğiz ve bu başarı aslında matematiği, fiziği bizim bireysel akademik başarımızı artırıyor. Spora devam edeceğiz.
Buradayız efendim.